Beyler gelen var, dikkat edin.
Var var.
3 numara mik var mı kardeş?
No. No.
Teşekkür ederim bilgilendirdiğin için.
Thank you. Thank you.
Kurban olduğunuz keşke böyle oturup girerken mikler girseniz daha rahat oynuyoruz çünkü. Oyunda hile var çünkü paket loss 20 oldu anasını satayım.
İsmail hocam şu kompresörle 6x alayım mı senden? Aha.
Nereden düşürdü o? Gördüm.
Nerede?
Bomba attı.
Nerede lan? Kanka nerede? Nerede?
Göremedim abi, yanlış görmüşüm.
5 katlı gel CiKoO.
Can basıyorum kanka, dur.
İsmail mikrofon niye kapalı?
Anlamıyorum ki abi.
Oğlum adam nasıl vurdu beni ya?
Böyle sabit durursam vurur abi.
Yo ben sabit durmuyordum ki, binadan aşağı atladım.
Tamam durdun aşağıya. Durdun orada, sabit durdun.
Dikey de almıştım sana.
Gidin de sen de şu 6x alayım bari, ne yapayım.
Bir tane namlucu var değil mi? Gidip alayım ben sana.
Var var, iki tane var.
Neden İsmail abi, neden?
Kiliseye basıyorum hazır o silahlara.
Bura bak lan bana kırmızı.
Aşağı düştüm. Bu tarafa bir geç de insan aşağı. Eşek.
<laughs>
Ya nasıl bir adamsın sen ya? Turkish Army.
Yoldan araba gidiyor lan.
Gitsin ya, atma atma atma. Atma lan atma.
Ya dursunlar da çatışacak kanka ya.
Kızım.
Los Angeles'takiler gidiyor.
Los Angeles. California.
Araba geliyor arkadan.
Arka geliyor araba.
Çiko.
Durdu.
Durdular. Amına koyayım, mermi kalmadı ya.
Gidiyor mu araba, gitti mi?
Geliyor. Bu adama bak lan. Bu adama bak lan. Adamdaki de aşağı bak amına koyayım.
Baba onda 6x varsa getirebilir misin sana zahmet?
Kanka bana da 762 alır mısın kanka?
Okay.
Bana da 762 al, bomba atarım. Ne istiyorsan atarım.
No.
Aha. Gördün mü Çiko hileyi?
Gördüm reis. Dedim ya sana The Beach hile dedim ya. Karşı bina.
Adam bir kere mouse'a dokunuyor.
Karşı binada.
Kanka gel gel. Seni de mi vurdu lan? Kanka bu adamı göstermeden oynamamız lazım.
Kanka bu adam basacak bizi.
Kask yok bende. Kanka gelmen lazım. Kanka. Aha. Bizim adamı öldürdü. Aha helal lan sana. Lan seni sikiliyim lan ben.
Beni kaldırman lazım.
Gacılar seni sikiliyisin. Tamam bu Elvin oğlum.
Benim.
Kanka. 3 numara. Gacılar seni sikiliyisin lan. Hileyi vurdun lan.
Okay.
Vay da aşağına kurban. Nerede vurdun lan o? Kaskı maskı vardır şimdi o almış. Kanka göstersene vurdun yere ya. Kaskı vardır. Bizi vurdu o almış. Aslan kardeşim benim ya. Tamam oğlum bu Elvin o zaman.
Lan aşağıda adam geliyor, o da hile.
Çiko kim at? Çiko 2 saniye dayan geliyor. Oh 762 varmış.
6x var mı 6x?
Peki. 6x arkadaşı aldı sana. Aldı mı bro sana bizim adama? 6x.
Okay. Okay.
Kask yok bunlarda ya. Vay SKS varmış ben SKS.
Orası bu çocuğun birini daha kurtardık. Nasıl vurdun lan sen onu?
Motor geliyor Mehmet.
Kanka düşmeyin bak, kask arıyorum ben. Buldum.
Acaba nereden atıyorlar?
Arkamızda Mirado durmuş ha.
Kanka Mirado karşı bina dolu.
Arkamızda da dolu. 155-165 tarafı. Dikkat edin, bombaya uçmayalım burada.
Eyvallah eyvallah reis, eyvallah eyvallah.
Dikkatli cover'lı oynayın ha.
Eyvallah. Eline sağlık.
Ben arkaya bakıyorum.
Uf! <laughs>
Ne oldu lan?
İsmail abi izledin mi?
Canım çekti şu an. Ha?
Abi arabadaki adama çaktım ya.
Adam kayanın orada.
Kaya.
25. İki tane SKS 7.
Kanka arkamızda gelecek ha, dikkat edin.
Bak adam yolda, yolda.
Helal. O yolda o seni vurduğuna var ya Mehmet.
Neler biz basmasınlar arkadan sağdan.
Arkada gelecek dedim ya. Dikkat edin. Arka gerçi alan geliyor ama. Mehmet bana 20 tane şey at. 5 50 7 62 at.
Atarım bir dakika dur. Oğlum bende de 180 tane var lan. Neyse atarım.
10 tane atsan da olur.
Atarım atarım gel. Neredesin? Al. Kanka gördüğün adamlara info çaksana, biz de yapalım. 2 numara siki güzel. Adamın bak o kayanın oradaki adamın var, tam dibine drop düştü. O kayada o adam bir tanesi.
Bizi deniyor ama nereden deniyor ben göremiyorum ya. Binanın içinde.
Kanka şu sol tarafta da adam var sizin orada. Ben arkamızdan korktuğum için arkamıza bakıp duruyorum. Oo beyler. Bak burayı ölümüne savunuyoruz ha.
Bak burayı ölümüne savunuyoruz ha.
Farklı yerden de atıyorlar. Başka yerden de atıyorlar beyler. Mehmet tam karşımızda 295'teki adam.
Dur her yere bakıyorum ben, etrafa bakıyorum. Göremiyorum ben kimseyi.
Bak kafası gözüküyor adamın. Ağaç, kel ağacın dibiyle. Oha amına kodumun oğlu ya.
Abi bu adam fena atıyor ha. Of, bunlar çok pis atıyor. Arkadaşlar biz iyi bir şey mi ediyoruz şu an? Kötü bir şey mi ediyoruz bilmiyorum ama. Adam oha oha oha.
Eğim var, eğim var, eğim var. Adamda eğim var.
Adamlar burada iki kişi beyler.
Oğlum arkamızda var. Sırayı tarayayım, ben arkamıza bakıyorum. Solluyor. Adam su arkalayacak bizi ha.
Kim arkalayacak?
Adam arkalamaya gitti bizi.
Yelek var mı? Yelek yok hiçbir yerde yelek.
Bende de yok yelek. Bende de yelek yok. Öldürdüklerinde var mıydı acaba yelek?
Adam yolda yolda yolda. K tarafı. Kayanın dibine çöktü.
Kanka sol, biri solladı bizi bak dikkat et Mehmet.
Kanka bakıyorum ben sola bir taraftan da. Ya şu adam efsane atıyor.
Bak çıkıyor.
Bak aynı yerde. 305. Helal lan.
Şunu tutun ya Mehmet.
Nerede oğlum tutun diyorsun ha? Dur gördüm ben onu.
Öyle artık be. Helal.
Bir tane daha geliyor CiKoO. Ha. Oh be. Beyler yine safe'deyiz. Aşağı kaldı aşağı.
Geliyor aşağı aşağı geliyor. Duvar dibine indi aşağı.
Nereden geliyor?
Ağacın orada bak. Ağaç var ya. Yolun kenarındaki ağaç.
Info at. Info. 4-5 tane ağaç var orada.
Aha aha. Attım bak. Gösteriyor.
3'e 3 kaldık.
Gösteriyor.
Bak avantajlı, şunu kaybetmeyelim hadi.
Bak bunlar sağlam atıyor ha. Sokmayalım onları seyfe.
Headshot attım ben ona. O da bana iyi vurdu. Kaldıracağım ben. Kaldıracağım ben. Sen koru, sen teklisin. Teklisin.
CiKoO_ koldur. Sen bizi koru. CiKoO_ bizi koru.
3'e 3 kaldık, basıyorlar.
Düşme ama ha.
Basıyorlar kanka.
Kanka kitin var mı? Al. İki tane kit attım al. Geliyorlar.
Okay.
Oha oğlum bunlar çok pis atıyor lan. Yelek de gitti amına koyayım. Helal be.
Kayanın dibinde ikisi.
Kanka.
İkisi de kayanın dibinde.
Tamam bekleyin abi. Sike sike gelecekler. Hacı çocuk efsoy yapıştırıyor ha.
Aynen güzel tut.
Siki güzel. Gazda kalacak onlar şimdi.
Fazla kalacaklar.
Aga gazda kalacak onlar. Diyorlar.
Öldü öldü. Eline sağlık.
<laughs> Kanka davet edelim mi seni? Oynayacak mı? Oynayacak mı kanka?
Okay.
Atarız.